Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli kremalı makarna yapacağız. Öncelikle doğradığımız mantarlarımızı tenceremize alıyoruz. Birkaç dakika kadar içerisine kattığımız tereyağı ile kavuruyoruz. Mantarlarımız suyunu salması için tenceremizin üzerini kapatıyoruz. Mantarlarımız suyunu salıp çektikten sonra üzerine doğradığımız soğan ve biberi ekliyoruz ve birkaç dakika kadar kavurmaya bırakıyoruz. Hemen üzerine zeytinyağını ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Mantarımız ve sebzelerimiz iyice kavrulduktan sonra üzerine domates sosumuzu ekliyoruz. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı köri ekleyip tuzu da ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz ki domates sosumuz ile baharatlarımız sebzelerimize iyice yerleşsin. Üzerini kapatıp kısık ateşte sosumuzu kavurmaya devam ediyoruz. Domates sosumuz ile iyice kavrulan sebzelerimizin üzerine kremayı ekleyip tekrar kavurmaya devam ediyoruz.
Yaklaşık 1-2 dakika kavurduktan sonra kremamız da pişince haşladığımız makarnaları sosumuzun üzerine azar azar olacak şekilde ekliyoruz. Makarna ile sosumuzu iyice birbirine karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp birkaç dakika kadar pişiriyoruz. Makarnamız hazırdır. Deneyecek arkadaşlar şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun.